Herkese merhabalar sevgili öğrenciler. Yeni bir videoda karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Erzurum Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı LGS'ye hazırlık çalışma sorularının çözümlerini yapacağız birlikte. Haydi gelin birlikte başlayalım. Aşağıda ışınların geliş açılarının zemine etkisi ve güneş ışınlarının dünyaya geliş yönü gösterilmiştir. Gösterilen bir şekil üzerinden bu soruyu yapacağız sevgili öğrenciler. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Güneş ışınları dünyaya şekil 2'deki gibi, yani şu şekilde gelirse A ile gösterilen bölge Oğlak dönencesinde görülür. Şimdi burada güneş ışınları buraya geldiğinde dünyamızın şu gördüğünüz güney yarım küresinde ne olur? Yaz mevsimi yaşanır. Burada ne olur? Kış mevsimi yaşanır. A ile gösterilir demesi doğrudur sevgili öğrenciler. Şekil 2'de kış mevsiminin yaşandığı Oğlak dönencesinde, yani burayı söylüyor. Kış mevsiminin yaşandığı Oğlak dönencesinde ışın demetleri B alanı oluşturur ve gölge boyu en fazla olur diyor burada. Şimdi burada en fazla olur demesi yanlıştır bizim için. Çünkü en fazla nerede olur sevgili öğrenciler? Kutup bölgelerinde olur değil mi? Oğlak dönencesinin olduğu yerde değil. Bu ifademiz yanlıştır. Üçüncü öncülümüze geldik. Dünyanın bu konumundan 6 ay sonra yengeç dönencesinde birim yüzeye düşen ışın miktarı A'daki gibi olur. 6 ay sonra biz neyi yaşayacağız çocuklar? Şu an kışı yaşıyoruz. 6 ay sonra biz neyi yaşayacağız? Kuzey yarımkürede neyi yaşıyoruz? Yaz mevsimini yaşamış olacağız. Bu ifademiz de doğrudur. Cevabımız nedir? 1 ve 3 olacaktır. Geldik. Bir kalıtım sorumuz var sevgili öğrenciler. Bu sorumuz birkaç tane ibare içeriyor. Bunları göstereceğiz. Fenotip ve genotipin tanımlarını yapmış. Daha sonrasında çiçek rengi bakımından farklı genotipte oldukları bilinen bezelyeleri ata bireyleri çaprazlanmaktadır. Oluşan yavru dölleri genotip oranları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Tamam. Şimdi bakalım soruya. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur veya hangisine ulaşılır? Fark ettiyseniz Milli Eğitim son zamanlarda şu kesinlikle ve bu şekilde olasılık içeren ifadeleri çokça sıkça kullandı. Buradan böyle bir sorunun gelebileceğini tahmin ediyoruz büyük ihtimalle. Şimdi saf döl oranı %50, melez oranı %50. Her iki ihtimal olabilir. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A olabilir. Buradan %50 gördüğünüz gibi ne oldu? Saf döl oldu. %50 de ne oldu? Melez oldu. Bu ifademiz doğru. Peki bu da doğru mu? Evet. Büyük A küçük A, büyük A küçük A. Aynı şekilde buradan da biz ne elde etmiş oluruz sevgili öğrenciler?
Büyük A küçük A yani %50 %50 elde etmiş olur muyuz? Elde etmiş olacağız. Peki bir diğer ifademiz de bunlar bu şekilde de elde edebilir miyiz? Edebiliriz. Bakın çaprazlayalım. Büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A, küçük A küçük A. Yine saf döl oranımız nedir? %50 %50 değil mi? Bu şekilde melez oranımız da %50 olmuş oldu. Sorumuzu baştan dikkatlice okuyalım buraya kadar. Bundan sonrası sadece sizin yeteneklerinize kalmış bir şey. Şimdi bakalım. Birincisine bakalım. Ne diyor? Oluşan yavru döller fenotipte aynı fenotiptedir. Oluşan yavru döller aynı fenotiptedir diyor bu ifademiz, değil mi? Burada fenotip neydi? Genetik etkenlerle oluşan özelliklerin canlının dış görünüşüne yansımasıydı. Yani sadece dış görünüşleri aynıdır demek istiyor, değil mi? Biz buradan şuna ulaşacağız. Aynı fenotiptedir ifademiz yanlış bir ifade. Çünkü kesin değil. Olabilirlik içerdiği için ve bizden kesinlik istediği için biz bunu ne yapacağız? Bu ifadeyi yanlış alacağız. Birin olduğu öncülleri elemiş olacağız. Zaten bunu yaptığınızda sorunun cevabını da bulmuş olursunuz. Peki diğerleri neden doğru? Ata bireylerden en az birinin genotipi melezdir. Bakın dikkat edin. Melez. Bakın dikkat edin. Melez. Bakın dikkat edin. Melez. Bu ifademiz de doğrudur sevgili öğrenciler. Şimdi geldik buraya. Yavruların %50'si ata bireylerden birinin genotipiyle aynıdır. Şimdi bakalım %50'si mi? Evet. Bakalım %50'si mi? Evet. Bakalım %50'si mi? Evet. Gördüğünüz gibi bu ifademiz de doğrudur sevgili öğrenciler. Baya güzel bir soru. Gelelim bir diğer sorumuza, üçüncü sorumuza. Araştırmada bezelye bitkisinin çiçek renginin kalıtımı ile ilgili tozlaşma çalışması yapılmıştır. Tamam. Bakalım. Evet. Birinci tozlaşmada beyaz çiçek ile mor çiçek çaprazlanmış. Ne olmuş? %50 %50 saf döl oranı çıkmış. Buradan bunu ne diyebiliriz? Şöyle bir durum söz konusu olabilir. Bu birinci tozlaşmada büyük A küçük A küçük A küçük A tozlaşmıştır. Evet, ikinci tozlaşmada da ne olmuş? Hepsi mor olmuş, değil mi? Yani melez olmuş. O zaman biz bunu ne diyebiliriz? Büyük A, küçük A, pardon. Şöyle diyebiliriz. Büyük A, büyük A, çaprazlama küçük A, küçük A olmuş ve hepsi ne olmuş? %100 büyük A, küçük A olmuştur. Peki soru bundan sonra basit oldu. Bakalım.
Beyaz bezelye ile 2 numaralı mor bezelye çiçek rengi bakımından homozigot saf döldür. Bakın beyaz bezelye ile 2 numaralı, bakın 2 numara, biz 2 numarada mor çiçeğini aldık. Gördüğünüz gibi büyük A büyük aldı ve yanlışı arıyoruz burada ona göre. Bu doğru bir ifade. 1 numaralı bezelye kendisiyle aynı genotipte bezelye ile döllenirse, bakın 1 numaralı neydi? Biz burada gösterdik. Büyük A küçük A. Döllenirse beyaz çiçekli bezelye oluşmaz ifademiz yanlış. Çünkü buradan küçük a vardır. Kendisiyle aynı olanda da küçük a vardır ve küçük a küçük a olma olasılığı %25 de olsa bir durumla olması vardır. Bu ifademiz yanlıştır. Cevabımız Bursa olacak sevgili öğrenciler. Geldik bir diğer sorumuza. Dördüncü sorumuza. Evet. Ne diyor burada? Soruya hemen bakalım. Yukarıda mutasyon ve modifikasyon ile ilgili örnekler içeren bir seksek oyunu verilmiştir. Fatma mutasyon, Gonca da modifikasyonla ilgili örnekler içeren kutucuklara basarak tamamlayacaktır. Buna göre Fatma ve Gonca'nın bastığı kutucuklar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilir? Fatma neydi? Mutasyon. Ben direkt mutasyonları hemen işaretleyeyim. Keçinin 4 boynuzlu olması, Van kedisi durumu, ondan sonra 6 parmaklılık, albinoluk, Down sendromu, direkt bunları aldık. Tamam, soru bitti. 1, 3, 5, 6, 7. Biz direkt bunu arayacağız. 1, 3, 5, 6, 7. Burada hemen sorumuzu işaretledik. Bu kadar çocuklar. Soru bitti. Evet, geldik bir diğer sorumuza. 5. sorumuza. Lotus ayaklık eski Çin mitolojisinde geçen bir simgedir. Günümüzde artık uygulanmayan lotus ayaklık insanların gelişimini önlemek amacıyla yapılan bir tür sargı işlemidir. O zamanlar ayaklar sıkıca dar ve uzun sargılarla bağlanarak ayak kemiklerinin şekli bozulur. Böylece büyümesi engellenirdi. Ayağın görevini değiştirmeyen bu işlem bebeklikten başlayıp ergenlik boyunca tekrar tekrar yapılırdı. Sargıyı ölene kadar çıkartmayan kadınlar da olmuştur. Anlatılan ayak biçimi yeni doğan çocuklarda tekrar görülmüştür. Yani görülmemiştir. Yani küçülme oranı tekrar yeni doğan çocukta görülmemiştir. Bu da neyi gösteriyor? Kalıtsal olmadığını gösteriyor. İnsanda meydana gelen hangisi doğrudur? Bu olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Peki insanda meydana gelen bir başkalaşımdır. Hayır. Vücutta meydana gelen mutasyon değildir. Mutasyonlar nesilden nesile aktarılır ve kalıtsaldır. Vücutta meydana gelen bir modifikasyondur ve kalıtsal değildir. Bizim aradığımız cevap olacağız. Çünkü vücudun insanların kas yapması, bronzlaşması bu tür şekiller de modifikasyona örnektir. Bu da insan etkisiyle dış çevre şartlarından dolayı oluşan bir durum olduğu için ve yeni doğan bebeklerde de görülmediği için biz buna ne diyeceğiz? Kalıtsal değildir ve modifikasyondur diyeceğiz. Geldik 6. sorumuza. Evet. Bir basınç sorusu sevgili öğrenciler. Sıvı basıncı sorusu. P eşittir derinlik çarpı yoğunluk diyeceğiz burada. Evet. Yukarıda verilen canlılara etki eden sıvı basınç grafiği verilmiştir. Buna göre verilen grafikle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi stargazer balığı kendini denizin dibindeki kumlara gömerek yaşayan bir canlıdır. Bakın kum. Bu denizin dibi olsun. Tamam mı? Bu da denizin deniz dibi olsun. Şuraya şöyle yapalım. Deniz dibi. Deniz dibi diyelim buraya. Dibi diyelim. Bu da en üst kısım. En üst kısım. Tamam. Şimdi stargazer balığı nerede burada? Kumlarda yaşıyor diyor değil mi? Burada stargazer balığı. Stargazer balığı. Tamam. Şimdi ejderha balığı kendini ışığını üretebilen ve deniz yüzeyinin 2000 metre altında yaşayan bir balık türüdür. Tamam. 2000 metre şurada olsun, 2000 metre. Ejderha balığı. Tamam. Ejderha balığı şurada olsun. Peki. Devam ediyoruz. Ejderha balığı burada. Ondan sonracıma bakalım. Ne diyor burada? Tabut balığı ne diyor? 500 ile 300 metre arası diyor. O da şu arada olmaz mı? Tabut balığı. Değil mi? Tabut balığı da burada olur. Peki Dumbo ahtapot ne diyor? 3000 ile 4000 metre. Burada da Dumbo olmaz mı? Dumbo da bu aralıkta olur. Peki buna göre soru 3 yapacağız. N tabut balığını etki eden sıvı basıncını gösterir. Burada N en küçük olandır değil mi? Burada N en küçük olan, sıvı basıncı en küçük olan kimdir burada? Stargazer balığı değil mi? Stargazer balığı. Şimdi burada kum en zemindeki durum olduğu için basınç oranı diğerlerine göre daha az olacak. Bu ifademiz yanlış bir ifade. Burada ne diyeceğiz biz buna? Bu yanlış bir ifade diyeceğiz. Stargazer yani ne? Tabut balığı diyor. Tabut balığı burada ne diyordu çocuklar? 50 ile 300 arası. Halbuki burada biz en az olana kim diyecektik? Stargazer balığını diyeceğimiz için burada bu ifademiz yanlış olacak. Biri eledikten sonra şöyle cevabımız ne çıkıyor ortaya? Geriye 2 ve 3 gibi görünüyor ama yine devam edelim. Canlılar etki eden sıvı basıncı derinlikle doğru orantılıdır, bu doğru. K stargazer balığını etki eden sıvı basıncını gösterir. Bu ifademiz de yanlış bir ifade çocuklar. Burada cevabımız nedir? Yalnız 2'dir çocuklar. Burada cevap şıkkında bir hata söz konusudur. Şimdi devam edelim çocuklar. 7. sorumuza. Evet. Şimdi bakalım.
Bilgi. Maddenin iç yapısında meydana gelen ve yeni madde oluşumuna neden olan değişmelere kimyasal değişim denir. Fiziksel değişim ise maddenin iç yapısı değişmez, maddenin tanecikleri arasındaki boşluk ve maddenin dış görünüşü değişir. Fiziksel değişimler sonucunda yeni bir madde meydana gelmez. Ela annesiyle un helvası yapacaktır. Bunun için tabloda verilen işlemleri sırasıyla uygulamıştır. Buna göre uygulanmış, numaralandırılmış cümleleri fiziksel ve kimyasal değişimi göz önünde bulundurarak gruplandırdığımızda aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Tek tek bakacağız. İlk önce fizikselleri arayalım. Tavada tereyağını eritmesi fiziksel. Eriyen yağın üzerine un ilave edip unun rengini değiştirene kadar kavurmuştur. Bu kimyasal. Tamam. Burada 2'nin olduğu fiziksel kısımdaki yerleri eliyoruz. Tamam, eledik B şıkkını. Buradan ne yapıyoruz? Ayrı bir kapta sütü kaynatmıştır. Fiziksel. Buradan devam ediyoruz. Kaynayan sütün içerisine bir bardak şeker koyarak şekerin süt içerisinde çözülmesini sağlamıştır. Bu da fiziksel. Ne yaparız? 1 ve 3 ve 4'ü arayacağız şıklarda. O da nerede vardır? A şıkkında vardır ve güzel bir şekilde, lezzetli bir şekilde devam ediyoruz. Evet, geldik 8. sorumuza. Bir asit baz sorusu. Asit baz mı yarışması var. Kırmızı bayrak asidi, beyaz bayrak bazı temsili. Keşke beyaz bayrağı mavi yapsalardı. Çünkü turnusol kağıdı örneğimiz var işin içerisinde. Yine özenilmemiş. Öğretmen elinde oyunun kuralları. Öğretmen elinde tuttuğu kırmızı ve beyaz bayraklardan birini havaya kaldıracaktır. Kırmızı bayrak asiti, beyaz bayrak bazı temsil etmektedir. Bayrak 4 kez havaya kaldırılacaktır. Her seferinde kaldırılan bayrağa göre ayrı bir soruya cevap verilecektir. Şimdi birinci kaldırış tadı nasıldır? Günlük yaşamdan bir örnek veriniz. Maddeler üzerindeki etkileri nelerdir? Hangi ayraçla hangi sonucu verir? Bakacağız. Evet. Tek tek bakalım. Şimdi Selim, Beyza, Alim ve Kerem asit mi baz mı oyununu oynayacaklardır. Öğretmen sırasıyla kırmızı, beyaz, beyaz ve kırmızı bayraklarını havaya kaldırmıştır. Soruları, cevaplarını kağıtlara yazılacak ve herkes aynı anda öğretmene gösterecek. Soruların hepsine doğru yanıt veren öğrenci oyunu kazanacaktır. Şimdi bakalım. Şimdi kırmızı, beyaz, beyaz ve kırmızı cevabını verdiklerine göre bakalım. Şimdi ilkin kırmızı. Herkes asitle ilgili bir örnek verecek. Doğru. Herkes birincisinde doğru yapmış. İkincisinde beyaz, yani bazla ilgili bir örnek. Burası baz, bu doğru. Burası asit, bu yandı.
Mide ilacı, bu doğru. Tuz ruhu, bu yanlış. Gitti. Şimdi geldik buraya. Yine bazla ilgili bir örnek verilecek. Mermeri aşındırır, bu asit. Elde kayganlık hissi verir, bu da bir baz olabilir. Bunu zaten elemiştik. Şimdi diğer örneğimiz ne olacak? Asitle ilgili. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Bu ifademiz nedir? Doğru. Bu ifademiz nedir? Metil oranjı sarıya çevirir. Bu bazdır. Kim kazandı bu yarışmayı sevgili öğrenciler? Selim kazanmış oldu. Geldik bir diğer sorumuza. 9. sorumuza. Yine bir asit baz sorusu ve ayraçlarla ilgili bir soru. Bilgi, kırmızı lahana çözeltisi doğal bir belirteçtir. Lahana çözeltisi normalde rengi mordur. Asitliğin fazla olması durumunda rengini kırmızıya, bazikliğin olması durumunda ise mavi ve yeşile döner. Bir öğrenci asit baz ayraçları ile ilgili bir araştırma yapmak istiyor. Bunun için kırmızı lahanayı küçük parçalar halinde kesip üzerlerine sıcak su döküyor. Karışım soğuduktan sonra bir süzgeç yardımıyla lahana yapraklarını ayırıp kalan sıvıyı cam kaplara eşit miktarlarda döküyor. Tamam. Sırasıyla birinci behere ne koymuş sevgili öğrenciler? Limon. Asitse neye çevirecekti? Kırmızı. Hepsini tek tek dökmüş, bu şekilde olmuş. Öğrenci gözlem sonuçlarına göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Tamam. Karbonat lahana suyunu maviye çevirdiği için bazdır. Karbonat neydi çocuklar? Bir bazdır. Bu ifademiz doğru. Bunu alıyoruz. Su nötre yakın olduğu için renk değişikliğine sebep olmamıştır. Bu da doğru bir ifademizdir. Limon suyu ve sirke lahana suyunu kırmızıya çevirdiği için limon suyu ve sirkenin pH değeri 7'den büyüktür ifademiz yanlıştır. 0 ve 7 arasında demesi gerekiyordur veya 7'den küçüktür demesi gerekiyordu. Cevabımız ne olacak burada çocuklar? 1 ve 2 olacaktır. Evet, geldik diğer sorumuza. Yine bir pH cetveli ile ilgili soru. Evet, pH çözeltinin yani hidrojen gücünün çözeltinin asitlik ve bazlık derecesini açıklayan bir ölçü birimidir. pH değeri belirli bir sıcaklıkta 0 ila 14 arasında bir değer alabilen bir ölçektir. Tamam. Bazı maddelerin yaklaşık pH değerleri çizelgede verilmiştir. Değerler 14 farklı renk tonu ile gösterilmiştir. Örneğin çizelgede yumurta beyazı ile domates arasında 4 farklı renk tonu vardır. Şimdi bakalım. Yumurta burada, o da burada. Bakalım. 1, 2, 3, 4 gördüğünüz gibi buna göre de soru yapacağız. Buradan bizim için soruya yönelik de bir şey söylüyor. Evet. pH değeri bilinmeyen bazı yiyeceklerle ilgili bilgiler aşağıdaki gibidir. Tamam. Muz Kan ile arasında iki renk tonu vardır. Muzun kan ile arasında iki renk tonu vardır. Kırmızı turnusol kağıdına etki etmediği için buna ne diyeceğiz? Asit diyeceğiz değil mi? Asitler kırmızı turnusol kağıdına etki etmez. Şimdi kan ile arasında iki renk ton vardır. 1, 2. O zaman nereye geliyor? 5 değil mi? O zaman bunu ne diyeceğiz? 5. Sayıları istiyor benden çünkü. Buna 5 diyeceğiz. Tamam. Süt ile arasında brokoli süt ile arasında 3 renk tonu vardır. Sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu veren sınıf içerisinde yani bazdır. Bakalım. Süt nerede? Burada. Evet. Arasında ne kadar kaç tane varmış? 3 renk tonu. 1, 2, 3. O da neye geliyor? 10'a denk gelmiş oluyor. O zaman muza ne diyeceğim? 5 diyeceğim. Baza ne diyeceğim? 10 diyeceğim. Yani muza ne diyeceğim? 5 pardon. Brokoliye de ne diyeceğim? 10 diyeceğim. O da cevabım ne olacak? Denizli olacak. Evet. Sevgili öğrenciler, sorulan çözümlerin sonuna geldik. Diğer videolarımızda yine çözümlerimize devam edeceğiz. Bizleri takip edin ve videolarımızdan haberdar olmak için çanı tıklayın ve kanalımıza abone olup paylaşmak için yardımcı olun. Görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.